Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oyun videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün YouTube profil resmi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ha, programsız bir şekilde hem de. Sitemizin ilk ismi Pixlr. Buradan girelim sitemize. Buradan da sade arka plan. Evet, bu. Resmi farklı kaydet diyelim buradan. Kaydet. Şu sekmeyi kapatalım. Launch web diyelim. Hı. Resim böyle arkadaşlar. Buradan bir de ben resim açacağım. Siz de istediğiniz bir resim açabilirsiniz. Console Transparent. Şu nasıl? Yok, başka bir şey olsun. Bu güzel işte. Resmi farklı kaydet diyelim. Buradan da kaydet. Hı. Buradan resmi katman olarak aç diyeceğiz arkadaşlar. Heh. Şu resmimiz. Aç diyelim. Buradan bir de istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz resminizi. Hı. Bu boyut iyi. Şu A simgesini tıklayarak da kanalın ismini yazabilirsiniz. Mesela ben kendi kanalımın ismini yazacağım. Oyun Lordu kırk sekiz. Şuradan da yazı boyutunu belirleyebilirsiniz. Hı. İşte. Arkadaşlar bu videoda nasıl basitçe bir YouTube profil resmi yapılır onu gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.